Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Nereye gidiyor?
Bugün yine bir pubg mobile videosu ile sizlerle birlikteyiz. Yanımda Recep, Hüseyin ve Özkan var. Umarım sizlere eğlenceli bir video çıkartırız. Eğer videoyu beğenirseniz kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şu anda gelen yok renderımda.
Ben de göremedim abi.
Dağda bir kişi vardı ama ayrıldı galiba biz görünce.
Arkamızda o bot, yeşil paraşüt.
Aynen bak. Keskinin ben de acı.
Tamam. Hüseyin, pingim düzeldi diyorsun artık.
Şu an yok.
Artık yargı modon ya herif.
Vururum, kırarım, asarım, keserim diyorsun adamları.
Oğlum görmüyor musun Özkan? Avrupa sunucusunda rahat rahat oynuyoruz lan. Dünya varmış diyoruz resmen.
Hadi sniper olan var mı?
Var bende.
Malzemeler bende.
Bende de var.
6x bırakabilirim.
Alırım. Ya da siz alın. Bende bir tane var. Değişimli kullanırım.
O zaman ben alayım.
Hı hı.
Ha bak.
Tamam.
3x alacağım bunun yerine. Atılım 3x vereyim sana.
Var bende diğer çift 3x'im vardı.
İyi olur abi. 6x'i bıraktım buraya. 3x bırakırsam.
Sıkıntı yok.
İyi olur.
Tamam.
Adam vururuz, adamlardan alırız şimdi.
Şu Paynan var ya Paynan. Oraya da çok adam gidiyor galiba.
Hı. Evet, Payne'yi. Aha, fişek attılar yanımda. Süper. Şurada.
Enemies ahead!
Geliyorum.
Kırmızı red zone'un orası.
110 metre aramız.
Burada. Bu bottu. Artık beni duyuyorlar.
O değildir ya.
Ya tam da botun çıkacağı zaman.
Şey nerede attılar?
Abi şurada attılar hemen. Evin arkası.
Enemies ahead!
Belki biraz daha uzaklar.
Abi fişek burada.
Hüseyin bak.
Enemies ahead.
O fişek evet ileride.
Nereye düştü? Ona göre gideceğim.
Evlerin arasına.
Önümüzde önümüzde.
Adamı gördüm.
Geldiniz mi?
Abi tam sniper'lık.
Bir göster.
Bir tane S vurdum.
Enemies ahead.
O taraftan değildi ama.
Birini bastı.
O 4, 3 kişi beraber çıktı. Birini baydım. Bir baygın verdim de kötü oldu. İki kişi beraber çıktı.
O zaman ben de bitiririm kardeş. Sen bitiriyorsan.
Asel'i aldım.
Ha, benim baydığım da o, tamamdır. Yok.
Ben bir bitirdim burayı.
Geldim geldim.
Beni düşürdüler abi.
Geliyorum. Recep'i alacağım ben Özkan, bir dakika.
Ya cover'ım yoktu ya, lanet olsun. Çok da güzel açıdaydı adam.
Tamam ben tutuyorum burayı.
Yok gelmen şey yapma. Bir geri oyna istiyorsan.
Yok yok. Siz destek olun. İki kişi önüm.
Tamam. Nerede şimdi adamlar?
İçeride.
Watch out.
Biri çıktı.
Beraber oynayın alırsınız ya. O kadar şey değiller, o kadar iyi değiller.
Biri bir içeride.
Tamam biri de sağda.
Arkamdan geldi abi.
Güzel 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 güzel. İşte bu kadar abi. Rahat. Aha!
Yukarıdan geldi.
Yukarıdan geldi. Atılım. NV.
Çık abi, açık açık açık.
Watch out.
İki birden fazlalar.
Aynen.
Tepende.
Kolsuz.
Bedavaya kondu ya. Alırsın sen onu da bilmiyorum öbürleri nerede. Geliyor sana doğru. Bomba atmaya çalışıyor.
Bomba sıkıntı.
Can çarptı.
Alırsın ya. Çok yedi ya.
Çok yedi de ben de çok yedim.
Yapma. Gidiyoruz.
Adam harbiden güzel beleşe kondu.
Vallahi ya. Ben bilerek açığa çıktım hani.
Üzgünüm ya.
Adam vursun.
Çıkmıyor. Çıksa görüntü vermiyor.
Ağacın arkasında aynı yerde. Ben görüyorum. Koş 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 koş.
Recep üzgünüm. Yetişemedim.
Bir kere daha bayıldı ya, onun canı çok hızlı gitti.
Sıkıntı yok abi.
Bir kendimizi toplayalım.
Tek miydi bu?
Tekti ya, direkt öldü.
Tek tek.
Tava mava var mı? Tavalasana şu salağı.
Öldü diyorum, tavalayamam ki.
Direkt mi öldü?
<laughs> Direkt öldü.
Ha, direkt öyle. Şeye baksanıza. Drop'a.
Çatıda drop. Onu almak lazım önce.
Baba, aldılar mı?
Düşür bombayla ya. Alamadılar, alamadılar.
Alamadılar ya. Nasip olmadı onlara.
Düşür bombayla.
Alacağım alacağım. Şunları bir düzeltelim.
Düşüyor. Çok yukarı at.
Arkaya istiyorum ya. Dur dur, düşüyor tamam. AVM AUK.
Tek avga. Ne? Kra.
M24 attım.
Arkanızda motor vardı bu arada.
Ha.
Marked a vehicle.
O da inanılmaz ses yapıyor. Hiçbir yerde gittiği yok.
Abi alana soksun yeter. Çantası burada değil.
Ronins de kapatacak. Çatışmalar tepede olacak belli.
Aynen.
AVM var. AUK var. Burada efsane.
M24 var. M24, M4, M4 full.
Hüseyin'in 6x'ini alsaydık keşke kutudan.
Aynen olurdu.
Gördüm.
Hüseyin çok kötü oldu. Ha, tamam.
Enemies ahead.
Şu kaya. Çok yedi.
Enemies ahead.
Ne çıktı?
Oo, keskinimiz var.
Vay.
Şu kayanın arkası.
Enemies ahead.
Bir göster. Rush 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 rush.
Bir bomba.
Gerek yok.
Attım. 2, 1, güm.
Oo, yanımda patladı. Groza'sı var. Sen seversin.
Yalnız 3x var bunda ya.
Lazer bende de yok.
3x Groza yemez.
Yukarıya çıkıyorum.
Enemies ahead.
Bunun arkadaşları sonradan gelecek muhtemelen.
Tamam. No scope onu. Kızdı zaten. Çok kızmış olabilirler yani şu an.
Hızlı öldü. 3 kaskı vardı. AVM deldi geçti.
Aynı anda vurduk da sen önce vurdun. Güzel gösterdi.
Yok, muhtemelen M24 delmezdi zaten.
Şuradan bir lazer mazer bakayım da.
O şey.
Alana gideceğiz o zaman. Ya şuna bak.
Alana gideceğiz de üstten gelenler vardı.
Burada nasıl?
Yapma be, bu sisi verme işte.
Burada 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 burada. Yatmış önümde. Şurada yatıyor.
Nerede? Abi işaret.
Hemen ha burada.
Watch out.
Hemen ha burada. Önümde önümde. Şerefsiz ya. Tam yattım kalktı ya. Böyle bir şey yok.
Dedim ya bak bu.
Dedim.
Yatıyorlar. Bekliyorlar. Fişeği varmış.
Terbiyesiz ya. Kaskımı parçaladı ya.
Fişeği var. İçeriye girelim atalım.
24 attım ona biliyor musun? Mahvetti kaskımı ya. Nereye gidiyoruz?
Buranın şeye, alana girelim bir. Çok sis var ya.
Her an biri böyle yerden kalkıp vuracakmış gibi.
Maalesef.
Alan çok küçük, 15 kişi var.
Şu kayayı coverlayacağız. Sisin açılmasını bekleyeceğiz artık.
Lan mı değil.
Fişek at diyorsan atayım. Ama bu siste çok çekeriz adam.
Boşa attı ya.
Gel gel.
Ne oldu?
Girelim ya alana. Bence bu siste basamazlar. Ama burası çok açık.
Tamam, aldık sesleri.
Şuraya girelim.
Marked a location.
Dur, sesleri aldık. Niye? Gidelim gel.
Gelecekse fişek atacağız ya.
Aman gel. Kill alalım.
Çok uzaktasın, bekle. Nasıl görüyorsunuz da vuruyorsunuz lan?
Oğlum neredesiniz? Nasıl görüyorsunuz birbirinizi?
Ben ne diyorum ya?
Açıl susam açıl.
Abi göremiyorum hiç.
Ben de hiç göremiyorum.
Alandayız, arkamız gelebilir.
Ark dedin ve geldi.
Sağ taraf.
Onu da göremiyorum ki. Ben oraya da coverlayayım.
Solda sağda ses var. Ses var. Şuradan.
Enemies ahead.
Gene geldi.
Tamam bitti.
Aynı yer.
Bir tane daha var.
Bir daha var. Tamam o bitti. Sağ taraf var.
Hı hı.
Arkanızda bir tane daha vardı ama.
Yok yok, direkt öldü. Aldım onu.
Tamam.
Sağ taraf var. Adamlar nasıl görüyor harbiden ya.
AVM'yi kullandırmıyor bana ya.
Oğlum hiç kimse mi 7.62 kullanmıyor lan?
Gördüm. Bak şurada.
Ha, kas buldum abi.
Enemies ahead.
Çok şükür.
Enemies ahead.
Ya kaçtı kayanın dibine.
Şu kaya.
Enemies ahead.
Sisten yediremedim adama.
Çok hafif görünüyor zaten.
Kastı.
Sağ taraf öne mi oynayacak acaba bilmiyorum ki ya.
Öne oynar. Bize oynamaz.
Hala ben oynuyorum. Yok yok, bu bize oynuyor. Yaklaşmış.
Alan çok küçük zaten.
Bomba atayım şansıma.
4, şunu 3.
Bir tane bomba attım abi. Diye tutarsa.
Bak.
Tutmadı.
Bak bak, güzel bir şey yapayım adama. İçlerinde kalsın.
Nereye gitti la öyle falsolu?
Falsolu gitti abi.
Görünmüyor abi kimse. Hala tepedeler lan. Alan geliyor. Bu önümüzdeki kayadaki adam hala duruyor mu?
Duruyordur büyük ihtimalle. Duruyor duruyor. Oğlum neredesiniz? Özkan yat.
Buradayım. Alandayım. Herif yakınımda ama görünmüyor. Bir bomba attım öne doğru.
Bana doğru geliyordu az kalsın. Şimdi açıldı sis.
Yok yok.
Yatıyorlar ya.
Bombalar geldi. Rush atıyor.
Taş atıyor.
Görmedim. Abi görünmüyor adamlar. Çok kötü ya.
Görme beni, görme beni. Sağımda.
Orada adam var zaten de. Sol taraf geçer mi diye bakıyorum hala.
Gördüm. Şunun arkası.
Enemies ahead.
Şunun içinde.
Enemies ahead.
Alan dışı, alan dışı boş ver.
Bu tarafta var adam ya.
Marked a location.
Sen ona bak, ben buna bakıyorum.
Gel oğlum.
Aha, kilitlendi. Özkan can basmam lazım, bir dakika.
Alan dışı, alan dışı.
Bize gelecek Özkan.
Sakin bekle gelecek. Can taze.
Yerim o bombayı. Atlasana oğlum.
Atlasa zaten alacağım.
İki kişiler herhalde orada.
İkisi de orada. Ah be. Olmadı.
Haydi yallah yallah.
Adamsın Özkan. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizlere destek olmayı unutmayın. Bakalım kaç kilo aldık. Şöyle bir açalım. Güzel. As 1'de 26 puan verdi.
Açma.
9, 11, 15. Tabi arkadaşların erken ölümü. İki kişiyle devam etmek bayağı zora soktu.